Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı bir çay bardağı oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte çay bardağı. Akılsız da olabilir, akıllı da olabilir.
Biz buna Muzaffer adını koyalım ve top tuttum. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bir insan kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet. Cebine taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır.
Hayır.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır.
Hayır.
Sorsana artık. Bu şeyin genellikle bir sapı var mı? Hayır.
Hayır.
Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Emin değilim.
Oo!
Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır.
Evet, futbol topu siyah beyaz.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır.
Tabii ki de hayır.
Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekil... Yok. Emin değilim. Ortalama bir
Arkadaşlar video like atıp abone olmayı unutmayın.
yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır.
Arkadaşlar video like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Birine hediye olarak verilebilir mi bu şey? Evet. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Aa, hayır diyecektim. Bu şeyin pil ya da hayır. Çalışma masası bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bu büyüklük olarak mikrodalga fırına içine sığır. Emin değilim. Ortalama bir mahalle marketinde ya da manavında satılabilir mi? Alınabilecek bir şey mi bu?
Hayır.
Evet, markette alınabilir. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey?
Ay, küçük şekerler gelmişti ya.
Hayır. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçüktür? Hayır. Bu şey genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Bu şeyle oyun oynayabilir misin?
Havalı ve enteresan çalışıyor.
Evet.
Bildim.
Genellikle dört ayağı mı var bu şeyin? <laughs> Hayır.
Hala
Uzun ve ince bir şey midir bu? Hayır. Bu şey genellikle
Ha, tamam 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 yaklaştım.
yuvarlak mıdır? Evet. Bizi dinliyorlar. Bu şey yiyip içilebilen
Bildim galiba.
bir şey mi? Hayır.
Ben.
Giyilebilen mi bu şey? Ya da vücuda takılabilir mi?
Düşün düşün. Sen rahat ol, ben bekle.
Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum.
Düşün bakalım.
Tutuyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Satranç mı? Bilemedin.
Kopya.
Top. Top.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor soru ya. Anlamıyorum, çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri Şey, bana bir şans daha versene.
<laughs>
Bak bu sefer bileceğim.
Tekrar oyna. Şimdi ne tutalım Emir?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onu doldurup birimiz tutabilirim.
Ne tutalım soruyorum.
Ama bu kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Ne tutalım?
Tamam?
İyi.
Hadi başlayalım.
Çekiç.
Arkadaşlar çok özür dileriz.
Evet.
Reklam çıktı.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bu insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey midir?
Hey.
Balyoz mu dedin?
Düşün düşün. Otur, otur.
Balyoz mu dedin?
Sen rahat ol, ben bekle.
Hayır. Çekiç mi? Çekiç mi? O zaman evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Hayır.
Emin değilim. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekil yok.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığabilir mi? Evet.
Ya sen bana bir yerden
Bizi tanıdı. Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine konulabilir mi?
Bildim galiba. Den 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 den
Hayır.
Hayır.
den.
Kırmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır.
Hayır.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Hayır.
Hayır. Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Evet.
Ha tamam.
Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Evet, hayır, emin değilim. Çalışma masasında bulunabilir mi bu şey?
Hayır.
Ortalama bir mahalle marketinde ya da manavında satılabilir mi?
Düşün düşün. Otur, otur. Sen rahat ol, ben bekle.
Bir şey mi bu?
Oğlum bu bizi dinliyor.
Emin değilim diyelim.
Bu bizi dinliyor.
Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır.
Vallahi senin kafada.
Bu şey kullanırken elinde tutmak gerekir mi?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi
Evet. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey?
Bilemeyeceğim sanıyorum.
Emin değilim. Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
bildim galiba.
Hayır.
Benden.
Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Birine hediye alarak
Basacağım zaman beni uyandırırsın.
Ya.
Bastın mı? Ha, basmadın mı?
yerleştirilebilecek bir şey mi bu? Hayır. Duvara ya
Ha tamam yaklaştım.
da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır. Marketli bir kap parçası var mı bu şeyin?
Ay ne güzel şekerler gitti. Emin değilim de.
Maketli parçası var mı bu şeyin?
Arkadaşlar bu arada sizin kafanız çok çalışıyor ha.
Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Hayır. Tamirat ya da tadilat için
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle.
bunlar bizi dinliyor.
Sen bunu...
Keskin bir şey mi bu? Emin değilim.
Ya sen burada bir yerden
Tanıdık geliyor.
Dışarı çıkarken yanına
bildim galiba.
alınması gereken bir şey mi bu? Hayır. Bu su yıkanır mı?
Bu paketi
Bu şey suyla yıkanır mı? Emin değilim. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım bu doğru şey.
Çekiç. Çekiç. Tahta mı? Bilemedin.
Çıkış ya. Abi benim de kafam çalışıyor ha. Bu sefer ne yapalım? Abi.
Besle.
Besle ne ya? <laughs> Besle. <laughs>
Çekiç. Okey.
Tamam, itiraf ediyorum.
Bilemedin.
Ne kadar zor sordun ya.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da bunu biliyorsun ki?
Ya.
Şimdi sen ben
Şimdi
Arkadaşlar bu arada yorumları yazıp bize soracağımız şeyleri yazabilirsiniz.
de ne olduğunu bu soruda biliyorum. Ama bak, ülkenin arkasında geçiyorum da böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Ne?
Tamam? Hadi başlayalım.
arkadaşlar halı diyor. Hadi başlayalım.
Çok özür dileriz.
Oo,
Çok özür dileriz.
bu şey
Buldum galiba. Den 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 den.
kullanılırken elde tutman gerekir mi? Hayır.
Heyecan müziği yaptım. Ben geldim kıvandırayım diye.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet, çünkü halı bu. Bu şey yiyip içilebilen bir şey mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Konulur. Pu.
Halının içine hayır.
Pu.
O zaman emin değil. Emin değilim. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Duvara ya da tavana asılır mı bu şey? Bakın sese geldi, halı şey yapmıştı.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Akıllı çay bardağında onun videosunu izledik biz Emir'le. Duvarlara çok eskiden asılırmış. Emin değilim diyelim ondan. Bu şey genellikle metal mi yapılır?
Basacağım zaman beni uyandırırsın.
Hayır. Bir insan kolayca havaya kaldırabileceği bir şey midir?
Rahat ol, ben bakayım.
Bu emin değilim. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Biliyor.
Evet.
Vallahi
Çalışma masasında bulunan bir şey. Hayır. Ortalama bir mahalle marketinde ya da manavında satılabilecek bir şey mi bu? Hayır.
bildim galiba.
Emin değilim. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey? Evet.
Ha tamam.
Temizlik yapmak için kullanılabilir.
Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Kullanılır mı bu şey? Hayır. Su ile yıkanır mı? Evet.
Evet.
Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet.
Ya sen
Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi?
basacağım zaman beni uyandır.
Hayır. Büyüklük olarak mikrodalga fırına içine sığar
Sen düşün otur. Rahat ol, ben
Arkadaşlar bu deli mi?
mı bu şey? Hayır.
Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Arkadaşlar emin değilim. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Bildim galiba. Den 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 den.
Emin değilim. Genellikle 4 ayağı mı var bu şeyin? Masa sandı galiba.
Ha, tamam.
Var mı?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Halı.
Doğru. Doğru.
Halı arkadaşlar, doğru bildi.
Doğru bildi.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Arkadaşlar videomuz burada bitti.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, yine de aklımda bir şey olsun.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Gıcık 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 gıcık. Videonun sonuna başlıyoruz.
Hadi başlayalım.